Programla karşınızdayız. Hayat Üniversitesi programımızın ismi. Ali Mendillioğlu ile beraber yapacağız programı. Ali Mendillioğlu ilginç bir kişilik. Ben kendisini bir röportajda tanımıştım ve tanıdığım günden beri de her bulduğumda sohbet etmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten bu dünyanın, bu ülkenin sokaklarını en iyi bilen, çünkü sokaklarında yaşayan, oradaki raconu, insanları, diyalogları gerçekten içinden geldiği gibi bilen biri. Ali abi diyeceğim kendisine. Tanıştığımızda Ali Bey diyordum. Sonra Ali abi demeye başladım. Ali abi hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk.
Nasılsın önce onu sorayım.
İyiyim Can, sen nasılsın? Ya ayrıca bu ilginç bir kişilik tespitine de itirazım var.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Sensin ilginç olan.
<laughs> Peki abi hemen şunu sorayım. Sen kimsin abi?
Ya bu sorunun geleceğini düşünerek korkuyordum ama geldi başımıza. Ya şey vardır ya, hani insanlar başka insanlarla kurduğu ilişkilerde hep bir hikayeyle başlar. Kendi hikayesini anlatarak başlar. Ve karşısındaki kişi kendisini nasıl görmek istiyorsa hikayeyi öyle dönüştürerek anlatır. Şimdi bizi izleyen çok insan var. Kendi hikayemi anlatacaksam doğal olarak zorlanırım ama ben 1972 yılında Ankara'da doğdum. 2 Kasım'da doğdum. Tarihi özellikle şundan dolayı belirtiyorum. Erken doğumum ve 2 Kasım Kadir Gecesi'ne denk geliyor. Dolayısıyla ailenin ilk çocuğu ve Kadir Gecesi erken doğan bir çocuk böyle çok beklentileri yükseltmiş, çıtayı yükseltmiş. Abi bu çok büyük adam olacak falan diye. Velhasıl doğumundan hemen sonra doktorlar şöyle diyor, bu çocuk fazla yaşamaz. Yani zaten erken doğum olmuş, bir de kan problemi var. Babam da doktora şöyle cevap veriyor. Diyor ki yaşamazsa yaşamaz, Allah'ın takdiridir. Bir de üstüne üstlük yaşamayı başarıyor muyuz, hayatta kalmayı? Hem erken doğum hem Kadir Gecesi hem de tıbba rağmen yaşıyoruz. Bu beklentileri daha da yükselten bir hal vaziyete dönüşüyor. Niye buradan girdik? Sanki zamanımız bolmuş gibi ben anlatmak da istiyorum bir yanıyla bu hikayeyi. Ardından işte doğduktan sonra şu zamanımın büyük bir çoğunluğunu, yani çocukluğumun büyük bir çoğunluğunu ben dedemde geçirdim, dedemlerde geçirdim. Çünkü işte kış aylarında doğuyoruz. O dönemde de babamlar Ankara'ya yeni gelmişler. İşte ev sorunu var, ev çok soğuk falan. O yüzden de hasta olduğum için dedemlerde büyümüşüm. Beni dedem büyüttü diyebilirim. Halam ve dedem. Tabii o bahsettiğim çocukluk dönemi 80'in hemen öncesinde, 1980'in hemen de öncesine denk geliyor. Ankara'da bir işte Gecekondu Emekçi Mahallesi'nde büyüdüm ben.
Bu mahallenin de belleğimde çok güçlü izleri var. Gelecekteki kişiliğimin oluşumuna dair çok güçlü izleri var. Şöyle ki oturduğum mahalle Öveçler'di. Öveçler işte o dönem içerisinde biliyorsunuz çok ciddi siyasal ayrışmalar vardı ve bizim oturduğumuz mahallede işte tam bir sınırdı aslında. Bizim mahalleden sonra Balgat başlardı ve Balgat işte o dönem sağ görüşlerin yoğun olduğu bir mahalle ve etkin olduğu bir mahalle. Bizimki de son sınır olarak sosyalistlerin, devrimcilerin ağırlıklı olduğu bir mahalleydi ve biz orada büyüdük. Çok bunu kavrayamıyorduk ama o siyasal ayrışmayı çocukken bile yaşıyorduk. Şundan dolayı yaşıyorduk. Örneğin işte mahalle maçları olurdu. Balgatlı çocuklarla 7 yaşında yaptığımız mahalle maçları büyük kavgalara neden <laughs> olabiliyorduk. Yenilirsek mesela büyüklerimizden dayak yiyebiliyorduk. Niye gidip faşistlere <laughs> yenildiniz diye bizi dövüyorlardı falan. Tabii bu şeydi, çok hoşça şeylerdi. Ben böyle şey olarak anlatmıyorum bunları ama arkasından darbe oldu. Özallı yıllar. Gene işte biz alıştığımız, büyüdüğümüz o mahalle ilişkileri, işte siyah beyaz filmlerde yaşanan mahalle hikayeleri birdenbire değişmeye başladı. Başka başka şeyler ortaya çıktı. İşte ne diyelim, mesela yeni türedi zenginler, işte geçmişteki değerlerini, ilkelerini savunan gördüğümüz abilerimiz bambaşka bir yere savrulmuştu. Ve biz o dönemde işte ergenlik çağlarımızı yaşıyoruz. 13-14 yaşlarındayız. Ama şey de değildir. Ya ben şu açıdan kendimi çok şanslı görüyorum. 15-16 yaşımdan sonra ben evden ayrıldım ve bir daha babamla hiç görüşmedik. Yani ölene kadar görüşmedik ama şu açıdan çok şanslı görüyorum. Babam çok ilkeli bir Müslümandı. Muhtemelen de eğer şu dünyada cennete gidecek garanti iki adam varsa birisi Hazreti Muhammed'den sonra diğeri babamdır diye hissederim hep. Hep böyle yetişti ve bizi de böyle yetiştirdi. Tabii şey arasında ya bu hem aileden aldığımız kültür hem çocuklukta hafızamıza işlenmiş birçok anı, diğer yandan o değişim, hızlı değişim dönüşüm bizde çok travmatik etkiler yaratıyor idi çocukken. Ben ortaokuldan sonra eğitimime devam etmedim. Daha sonra dışarıdan liseyi bitirdim ama devam edemedim daha doğrusu. Çalışmaya başladım. Yani ne iş yaptınız dersen hep emek gücü gerektiren, işte kol emeği gerektiren işlerde çalıştım. Yani işte prefabrikte çalıştım, inşaatta çalıştım, zift atölyelerinde çalıştım. Hep böyle geçti. Bir de şey vardı tabii, bir kırılma noktası da şuydu. İşte o kadar travmatik bir şey yaşarken, gençlik dönemi yaşarken 80'li yıllarda hiç unutmam mahallemize taşınan iki tane üniversite öğrencisinin de hayatımda çok güçlü bir etkisi olmuştur. Şubat'ta. Ya başka şeyler söylüyorlardı. Başka bir öyküleri vardı ve başka bir ilişkiler ağı vardı. Daha farklı insan ilişkileri vardı. Doğal olarak biz de onlara çok yakınlaşmaya başladık ve onlardan çok etkilenmeye başladık. Mahallede grup olarak bir aile, arkadaş grubu olarak çok sıcak ilişkilerimiz oldu.
Ve şeydi işte mahallenin yerleşikleri, bizim işte komşularımızın vesaire falan o iki üniversite öğrencisini işte solcu olduğu gerekçesiyle dışlamaya çalışmaları, işte izole etmeye çalışmaları bizi çok öfkelendiriyordu. Özellikle de hem mahallenin gençlerini hem de işte dediğim gibi babam çok böyle İslami referanslarla hayatını kuran bir adamdır. Yani bu şeydi işte sürekli anneme mesela öğlen yemek falan gönderdi. Biz götürürdük. Onlarla işte sohbet ederdik vesaire ama o ilişki de öyle güçlendi. Sonrasında çalışma hayatı başladı. Okula devam edemedik. Belki devam edebilirdik ama devam edemedik. Ve 16 yaşımda biz babamla çok sert bir tartışma sonrasında, kavga sonrasında artık o evde kalmamam gerektiğini hissettim. Ben yavaş yavaş evde de bağlarımız kopmaya başladı. Sonra bir şekilde hayatımı devam ettirebilmek için hep bu işlerle, işte kol emeği gerektiren işlerle başladım. Devam ettim. Oralarda yaşadım. Ankara'nın en yoksul mahallelerinde yaşadım. Hikayenin kağıt toplama işine, çöp kısmına gelince bu biraz nispeten yeni sayılabilir. İşte 12-13 yıllık bir deneyim. 20'li yaşlarımın sonlarında başladığım bir iş. Ankara'da İskitler Mahallesi'nde o zamanlar oturuyor idim. Ve yani çevremizdeki, yanımızdaki, yöremizdeki herkes, bütün komşularım bu işi yapıyordu. Ben de niyetlendim yapmaya. Biraz onlardan farklı olarak şöyle bir şey yaptım. İşte kağıt toplayan arkadaşlarımla dedim ki ya gelin hani biz kendi depomuzu kuralım. Böylece aracıları ortadan kaldıralım, biraz daha yüksek paralar kazanalım. Yani şey olarak, hani niyet olarak çok iyiydi ama hiçbir ticari işletmede böyle yürümez doğallığında. Olsun yürümesin. Biz böyle bir işe başladık. İşte kendi depomuzu kurduk. Kendi topladığımız kağıtları kendimiz işte aracısız satmaya çalıştık. Diğer yandan sadece para kazanmak gibi bir derdimiz.
Ben seni tanıdığımda Ali abi araya girdim. Çok pardon.
Hı hı,
Ben seni tanıdığımda kağıt toplayıcısıydın.
hı hı,
Ve bizzat bu işi yapıyordun. Hatta birçok kağıt toplayıcısıyla da örgütlemiş bir şekilde bir dernek kurmuştun.
hı hı, hı hı,
Bu kağıt toplayıcılığın başlama sürecini aslında bir kere daha soracağım. Çünkü çok kolay bir karar değil bu. Çok boş bir sektör de değil.
hı hı.
Sokakta olmak, sürekli bu çöplerden kağıt çıkartmak. Bu kararı nasıl aldın?
Yani dediğim gibi işte öncelikle kendi yaşadığım mahallede herkes bu işi yapıyordu. Ya bu işi yaparlarken ben de hep böyle kağıt toplamasam da ağır işlerde çalışan bir adamım. Şunu düşündüm. Ya o dönem içerisinde aslında bir yanıyla da kırılma benim açımdan. Çünkü çok tarif edemedim, anlatamadım ama kişiliğimin şekillenişinde birçok etmen var ve Ya bu kişiliğimin şekillenişindeki etmenlerde bir yerde bir tercih yapmam gerekiyordu hayatımda. Şu tercihi yapacaktım. Ya başımın çaresine bakacaktım. Yani işte kişisel olarak kendime bir çıkış yolu arayacaktım. Ya da kendimi borçlu hissettiğim, benim gibi yaşayan insanlarla bir şey yapmam gerekiyordu. Birlikte olmam gerekiyordu. İşte tam kırılma noktası oydu. O dönemde aynı zamanda işte evliydim. İşte bir şey, yani yeni bir çocuğum olmuştu. Tam bunları yaşıyordum. Kendi başımın çaresine nasıl mı bakacağım yoksa devam ettiğim ve inandığım gibi yaşamaya devam mı edeceğim? Benim kırılma noktam bu.
Çoğunlukla insanlar başının çaresine bakmayı tercih ediyorlar. Hatta bütün bir dünya insanlara bunu tercih etmesini söylüyor. Gazeteler, dergiler, medya, reklamlar, diziler. Her koyun kendi bacağından asılır. Başının çaresine bak, kimse sana ağlamaz. Bulduğun fırsatları değerlendir. Sürekli böyle bir kriz ve fırsat hikayeleri dönüyor. Sen peki bunu nasıl seçmedin? Nasıl bir motivasyonla başının çaresine bak?
Denedim ya. Denedim, denedim. Bunu seçmeyi denedim de başaramadım. Olmuyor. Yani
Neden?
neden mi?
Evet.
Ya şey var. Bu çok zor bir soruymuş be. Ya şöyle anlatayım size. <laughs> Düşünün ki böyle yaşamışsınız. Yıllarca böyle yaşamışsınız. Böyle yaşamışsınız ve böyle inanmışsınız. Ve şey var, sizin sorumluluklarınız var. Sorumluluklarınızdan öte hatta bildiğiniz bir şey var. Gördüğünüz bir şey var ve ben insanın bildiği her şeye karşı sorumlu olduğunu düşünüyorum. Hatta 2 kere 2'nin 4 olduğunu biliyorsanız ona karşı bile bir sorumluluğunuz var. Ya gözünüzü kapayamıyorsunuz. Etrafınızdaki insanların yaşadığı sorunlara, sıkıntılara ki o sorunlar, sıkıntılar şöyle de değil. Hani sıradan sıradan yanlış oldu ama ortalama bir vatandaş bu sorunların binde birini yaşasa şöyle düşünür. Artık dünyanın sonu geldi. Ben bittim, öldüm, intiharı düşünür. Ama bizim yaşadığımız sorunlar bunun çok çok üstünde ve artık sıra dışılık bizim rutinimiz olmuş. O kadar her şey sıra dışı ve o kadar ağır şeyler yaşanıyor ki bu bir rutine dönüşmüş durumda. Küçük küçük belki iyi şeyler sıkışıyor araya. Belki şundan dolayıydı en çok. Ben çok zor durumda kaldığım zamanlarda beni yalnız bırakmayan insanlar oldu yanımda. Az da ama oldu. Ve ben de başkaları çok zor durumdayken onları yalnız bırakamadım. Kendime bunu yediremedim. Nedendir bilmiyorum ama diğer yanıyla da şu, hani geçmişe dönüp baktığımda şunu diyorum bazen. Acaba başka bir hayatım olur muydu diyorum. Bu züğürt tesellisi. Benim başka bir hayatım olmazdı. Ben beceremezdim, yapamazdım. Bana iki tane yumurta verseniz, 3 liraya verip 5 liraya sat deseniz onu yolda kırar dönerim ya. Onu da beceremem. Yapabileceğim tek şey buydu. Bunu yaptım.
Ben şu başka insanlarla beraber olma durumunu biraz daha anlatmak istiyorum aslında. Ben biliyorum ama izleyenler ne kadar bu duygu onlara geçiyor. Ne zaman seni görsem tarlabaşı boşaltılmadan önce tarla başındaydım. Sierra Leone'li İstanbul'a gelmiş siyahi arkadaşlarım vardı. Onlara yemek bulmaya çalışıyordun, onlara iş bulmaya çalışıyordun. Başlarına bir şey geldiğinde avukat bulmaya çalışıyordun. Bunu niye yaptığını sorduğumuzda ise tam bizim bildiğimiz rasyonel bir niye cevabı, neden cevabını oluşmuyordu aslında. Aynı şekilde sonra Nurtepe'ye taşındın. Yine orada aynı şekildeydin. Bir dönem kağıt toplayıcıyken kağıt toplayıcıların hastanede, cenazesinde olabildiğin her yerde vardın ve gerçekten başkalarına adanmış bir hayat sürmeye devam ediyordu. Hiç pişman olduğun ya da yorulduğun oldu mu bu süreçten?
Olmaz olur mu ya? Çok yorulduğum zamanlar da oldu. Hatta tamam buraya kadarmış dediğim zamanlar da çok oldu. Bundan sonra bir adım atacak halim kalmadı dediğim zamanlar da oldu. Velhasıl işin garip tarafı şu ki tam o zamanlarda yeniden kendimde o gücü buldum. Yani çünkü bir hayat yaşayacağım. Topu topu bir hayat yaşayacağım. Bilmiyorum ne kadar yaşarım. Yani ama diğer taraftan da bu hayatın bir anlamı olması gerektiğini düşünüyorum ve şunu da düşünüyorum. 50 yıl, 60 yıl, ne bileyim ya da 70 yıl bir insan için çok uzun. Yani eğer tek bir hayat yaşayacaksan bu çok uzun ya. Bir seviye her gün yeni günleri tekrarlayarak, aynı günleri tekrarlayarak yaşayacaksan 60-70 yıl çok uzun. Bu kadar yaşamak niyetim yok. Ama ben yaşadığım süre zarfı içerisinde ne kadar yaşayacaksam buraya başka başka öyküler sığsın, başka başka hayatlar olsun istiyorum. Aynı günü iki kere yaşamak istemiyorum. Yaşadığım bir günün tekrarını istemiyorum. O yüzden de belki böyle bir yolu tercih ettim. Yani yoksa eğer 70 yıl boyunca aynı hayatı yaşayacaksam nasıl olsa izleyenimiz çok, bir merminin fiyatı 5 liraya, kafama sıkarım daha iyi.
Peki geri dönüşüm işçileri için bir dernek kurmuştun. Geri Dönüşüm İşçileri Derneği.
Hı hı.
Katık diye bir dergi çıkartıyordunuz.
Devam ediyor öyle. Hı hı.
Devam ediyor. Orada başardığına inanıyor musun?
Başarı dediğiniz şey de göreceli. Evet, başardık. Yani eğer kendimize mesela şeyi ölçü alıyorsak, bu alanda örgütlenen, başka alanlarda örgütlenen daha doğrusu sendikaları, kitle örgütlerini vesaire falan ölçü alıyorsak ve onlarla kendimizi kıyaslarsak biz başarılı olduk. Şu anlamda başarılı olduk. Bir, mesela birçok belediye ile örneklemek gerekirse Ankara'da, işte Antalya'da Muratpaşa Belediyesi ile Ankara'da özellikle Çankaya Belediyesi iyi ilişkiler geliştirmeyi, geçmişte ciddi problemlerin husumetlerin yaşandığı ve hatta fiziksel şiddete, darpa kadar varan olayların yaşandığı yerlerde bugün uyumlu bir şekilde çalışmayı başardık. Birincisi buydu. Bunun bizdeki karşılığı şudur: sokakta güvenli çalışmadır. İkincisi, her şeyden önemlisi, düne kadar bize kağıtçı, toplayıcı ve benzeri ve benzeri başka birçok isimlerle hitap eden toplum bugün geri dönüşüm işçileri kavramını kullanabiliyorsa, biz bunu yerleştirebildiysek bu da bence önemli bir başarıdır. Ve hepsinden önemlisi, biz yola çıkarken şunu söylemiştik. Her bir destek bizim için çok değerlidir. Dışarıdan gelecek her bir destek bizim için çok değerlidir ama şunu bilmek zorundayız. Biz ne yapacaksak kendimiz yapacağız. Dışarıdan gelebilecek bir destekle ayakta kalmak yerine kendi imkanlarımız ve olanaklarımızla nasıl kendi mücadelemizi sürdürebiliriz? Buna göre kendimizi hazırladık, motive olduk ve bugüne kadar da getirmeyi başardık. Yani aynı zamanda da şuydu işte, biz örgütlenme mücadelemizde şunu yapmadık. Bizim için hiçbir insan işte bir politik nesne değildir. Yani örgütlenebilecek bir nesne değildir. İnsanın ta kendisidir. Bizzat insandır. Ve dolayısıyla biz örgütümüzü şöyle tarif ediyoruz. İnsanların bir araya geldiği yer, insanların kendi yeteneklerini ve kendi olanaklarını paylaştığı yer, kendi birbirlerini geliştirdiği yer. Çünkü insan dediğin şey ancak ve en az bir kişiyle kendisini olumlayabilir, var edebilir. En az bir kişiyle, daha çok olursa daha çok insandır ama ben tek başıma insan değilim ki. Ya beni bir başkası siz olumlamazsanız, ben sizi olumlamazsam, işte insanlar birbirini olumlamazsa insan kendisini nasıl var edebilir ki? Dolayısıyla ben başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Yani yaptığımız çok iş var. Bunları da çok anlatmaya gerek yok ama iyi işler yaptık ve hala da devam ediyoruz.
Peki abi şunu sormak istiyorum. <clears throat> Biz sokağa çıktığımızda toplumla karşılaşıyoruz. Fakat kağıt toplayıcısı toplumun vicdanıyla karşılaşıyor aslında.
Hı hı.
Bir geri dönüşüm işçisi tam olarak toplumu değil onun vicdanını görüyor. Sence bu toplumun vicdanı var mı?
Zerre kadar yok. Yani bu konuda işte yakın dönemde iki yaşadığımız kötü vaka var. Biliyorsunuz birisi Samatya'da, birisi bu son Can Kurtaran Mahallesi'nde Sur dibinde Amerikalı bir turistin öldürülmesi. Şimdi medya haberlerine bakıyorum.
Medya haberlerine bakıyorum.
O kadar imalı bir şekilde hedef gösterilen insanlar ya evsizler oluyor ya işte tinerciler oluyor vesaire.
O kadar
Bunu açıkça da söylemiyor ama imalı bir şekilde. Ya ben de şunu soruyorum o zaman.
Ya ben de şunu soruyorum o zaman.
Her seferde bizi olağan suçlular olarak görenler,
Her seferde bizi olağan suçlular olarak görenler,
7 yılda kadın cinayetleri %1400 arttı deniyor.
7 yılda kadın cinayetleri %1400 arttı deniyor.
Hadi bakalım kaçını tinerciler, kaçını evsizler öldürdü?
Hadi bakalım kaç cinayetler, kaç evsizler öldü.
İşte kravatlılar, böyle mülayim insanlar. Mikrofon komşularına çevrildiğinde ya bugüne kadar biz hiçbir kötülüğünü de görmedik.
Mikrofon komşularına çevrildiğinde ya bugüne kadar biz kötülüğünü de görmedik.
Aslında çok efendi insanlar denilen bunlar.
Aslında çok efendi insanlar denilen bunlar.
Ama bunların her biri münferit bir vaka.
Ama bunların her biri münferit bir vaka.
İşte bir tinerci, bir ne bileyim madde bağımlısı, bir evsiz hasbelkader adli bir vakaya karıştığı zaman bütün şeyler işte bu tortuları, ne diyeyim, hayatın tortuları insanların hepsi potansiyel suçlu.
Bir
Yanından bile geçmeyeceksin. Suç işlememiş olabilir ama elbet bir gün nasılsa işleyecektir ve o size denk gelebilir.
olabilir ama elbette bir nasıl olsa denk gelir.
Yani insanlar birbirlerini kandırıyorlar.
Yani insanlar birbirlerini kandırıyor.
Ben bu toplumun vicdanı olduğunu inanmıyorum.
Ben bu toplumun vicdanı olduğunu inanmıyorum.
Daha önce de bunu bir programda söylemiştim, gene söylüyorum.
Daha önce de bunu bir program gene söylüyorum.
Yani vicdan bir meşrulaştırma aracına dönüşmüş bu toplumun insanlarında. Her şeyi vicdanıyla meşrulaştırıyorlar.
Toplumun insanlarında her şeyi vicdan
Her türlü ahlaksızlığı, her türlü erdemsizliği, her türlü üçkağıtçılığı vicdanlarıyla meşrulaştırıyorlar ve bu bana çok acı veriyor.
her türlü bu bana çok acı veriyor.
Yani eğer şey varsa birazcık böyle aklın aydınlığıyla karşı karşıya gelelim.
Yani eğer şey varsa birazcık aklın aydınlığıyla karşı karşıya gelelim.
Gene söylüyorum. Yani tek tek bakalım işte %1400 artan kadın cinayetlerinde kaçı?
Gene söylüyorum. Yani tek tek bakalım. 1400 artan kadın cinayeti
Biziz. Biziz derken de bunda bir sakınca görmüyorum. Çünkü işte bize çokça şöyle gelinirdi örgütlenme sürecimizde. İçinizde baliciler, tinerciler var. Bunları söylerlerdi. Ve biz kendimizi şöyle ayrıştırmaya çalışırdık. Bakın onlar balici, tinerci, biz değiliz. Biz namusumuza kağıt topluyoruz. Ve ben daha sonra şu hatayı anladım.
Ve ben daha sonra şu hatayı anladım.
Yani bu söylediğim şey çok yanlış bir şeydi.
Yani bu söylediğim şey çok yanlış.
Evet kardeşim, biz de baliciyiz, biz de tinerciyiz. Yani ne var bunda ya? Yani şimdi çünkü balici tinerci deyince insanlar madde bağımlısı diye bir şey kafasında oluşuyor.
Deyince insanlar
Hayır, madde bağımlısı değil. Bali tiner sokakta yaşayan insanların kullandığı bir şeydir.
değil. Bak sokakta yaşayan insanların kullandığı bir
Keyif verici maddedir.
keyif verici maddedir.
Bağımlılık maddesidir ama bu çocuklar şundan dolayı bali tiner kullanıyor.
Bağımlılık maddesidir ama bu çocuklardan
Sokağın fiziksel sertliğine karşı direnebilmek için.
dolayı baliciler kullanıyor.
Yoksa madde bağımlısı olduğu için değil.
Sokağın fiziksel
Yani düşünün ki 11 yaşında bir çocuk, 10 yaşında bir çocuk eğer gecenin ayazında ne bileyim tek başına sokakta evsiz bir yerde yaşıyor.
yani düşünün ki 11 yaşında bir çocuk, 10 yaşında bir çocuk eğer gecenin ayazında ne bileyim tek başına sokakta evsiz
Buna nasıl katlanabilirsiniz? İsterseniz bir deneyin. Yani işte bir gün sabaha kadar sokakta gezmeyi deneyin bakalım. Ne kadar tedirgin oluyorsunuz.
sabah kadar sokakta gezmeyi deneyin bakalım.
Bu çocuklar sokakta yaşıyor. Ancak kafası uyuştuğu zaman buna katlanabiliyor.
Ne kadar tedirgin oluyorsunuz. Bu çocuklar sokakta yaşıyor. Ancak kafası uyuştuğu zaman buna katlanabiliyor.
Yoksa madde bağımlısı falan değil.
Yoksa madde bağımlılığı falan.
Diğer taraftan mesela ben size başka bir olay anlatayım.
Diğer taraftan mesela başka bir olay anlatayım.
Ankara'da
Ankara'da
işte şey var. Yaşadığım mahallede, İstiklal'de çok sayıda böyle madde bağımlısı çocuk var. Tinerci, balici. Bunları bir gün ikna ettim. Dedim ki ya çocuklar bu iş gidişat değil, iyi değil.
bunları bir gün ikna ettim. Dedim ki ya çocuklar bu gidişat değil, iyi değil.
Gelin işte bir şekilde tedavi görelim. Hep beraber gidelim, yardımcı olalım.
Bir şekilde tedavi görelim. Hep beraber gidelim.
Bizim bir abimizin şey var işte, küçük bir kamyoneti var. Ya kamyonetin kasasını tinerciyle doldurduk. Bir kasa tinerciyle yola çıktık. Ahmet M denilen bir yer.
Tinerciyle yola çıktık.
İşte alkolle mücadeleyle bilmem tedavi merkezi gibi bir yer.
Anahtar denilen bir yer. İşte alkolle mücadeleyle bir tedavi merkezi gibi bir yer.
Gittik. Adamların, ya şunu düşünebiliyor musunuz?
Gittik.
Bir, sıra veriyorlar size. İki, yatak parası istiyorlar.
Sıra veriyorlar size. İki, yatak parası.
Üç, ilaç parası istiyorlar. Yani şimdi ondan sonra da şey var. Tinerciler, baliciler, madde bağımlıları, şey, potansiyel suçlu. Yani bu çocuklardan siz şey yatak parası istiyorsunuz, şey parası istiyorsunuz, ilaç parası istiyorsunuz tedavi. Ve şey de değil, diğer taraftan o balinin tinerin yerine ne öneriyorsunuz, ne ikame ediyorsunuz?
Diğer taraftan o
Hayatında ne veriyorsunuz?
hayatında ne veriyorsunuz?
Koyacağınız bir şey var mı? Hayatına koyacağınız, ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Koyacağınız bir şey var mı? Hayatına koyacağınız bir şey var mı?
Önce bunu yapın, bu imkanları sağlayın. Yani her birimize bu imkanları sağlayın. En basit, böyle çok eşitlik falan da istemiyoruz. Herkes kadar olalım demiyoruz. Ama hayata tutunabilecek küçük bir ışık verin, ışık gösterin, sonra da suçlayın.
Ama hayata
Deyin ki niye tiner kullanıyorsunuz, niye sokakta yaşıyorsunuz diye bir suçlayın. Ama hiçbir şey koymuyorsunuz. Elinizin tersiyle itiyorsunuz, bir de üstüne üstlük potansiyel suçlu muamelesi yapıyorsunuz insanlara.
gösterin, sonra da suçlayın. Deyin ki niye
Bu anlamda bence toplum vicdanı falan yok.
ama hiçbir şey koymuyorsunuz. Bu anlamda bence toplum vicdanı falan yok.
Peki Ali abi şöyle sorsam, vicdan edilgen bir yapı aslında ve bizi harekete geçirecek olan şey vicdanın üstünde merhamet gerekiyor. Vicdan sadece sızlıyor çünkü bir şey olduğunu, ama merhamet o vicdanın sızladığı durumu değiştirebilecek harekete geçme şansı tanıyor. Toplumun merhameti var mı ya da hiç merhametle karşılaştığınız bir an oldu mu sokakta?
Çok oldu. Çok. Diğer taraftan şu var, merhametli insanlar da artık korkuyor. Yani şundan dolayı korkuyor.
Şundan dolayı
Bir şeyler yapmak istiyor, bir şeylere dokunmak, değiştirmek istiyor ama güvenemiyor.
bir şeyler yapmak
Hiç kimseye güvenemiyor. Güven de kalmamış artık. Yani böyle bir sıkıntı da var. Çünkü şey değil, ne bileyim, yapmak istiyor ama kime güvenecek yani?
yapmak istiyor ama kime güvenecek yani?
Yani bakıyorsunuz işte sivil toplum kuruluşları, benzeri organizasyonlar vesaire her gün yolsuzluklarla anılıyor.
Bakıyorsunuz işte sivil toplum kuruluşları
Bir şekilde o şey denetim, kontrol ortadan kalkmış vaziyette. Bunu nasıl yapacaksınız? Halbuki şey değil, geçmişte, çok uzak geçmişte de bahsetmiyorum. Siz de hatırlarsınız. Hani bizim gençliğimizde daha 25 yıl önce, 30 yıl önce böyle bir yer değildi buralar aslında.
hatırlarsınız. Gençliğimizde daha değil
Yani sokakta aç birini görüyorsunuz örneğin. Para vermek istiyorsunuz ama emin değilsiniz. Gerçekten dileniyor mu yoksa aç mı bunu bile bilemiyorsunuz. Artık hiç kimse kimseye güvenmiyor.
mi?
Peki. Ali abi çok teşekkürler. Hayat Üniversitesi'nin bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte. Hayattan, sokaktan, toplumdan, güvenden, aşktan, futboldan, aklınıza gelebilecek, sokakta var olan her şeyden farklı cümlelerle konuşmaya devam edeceğiz. Yeni bir yayında görüşmek üzere.